Az barış ışık, ee, az ee, sala hashtag dedi anda lejiyat medeniyeyi. Ama böyle bir sal, bir tu sal eke az ee, karışana gittim. E, Deman notu nehi da mendes bir vekarikir. E, az gelecek cihaz bittim, le şanoya başer mendur des deje euh Navendahuneri ya ahmedi euh deseme Lurchabatim euh men conservatoire le Tchukrova Üniversitesi kadant leser şanoya zarokan u listkvania zarokan men le İngiltere eh Bajareplumte staj vergit Dora 5 saniye Batmani şanoya başirdem am şu Batmani gavaku ku şanoya başirat avakların ez o yüzden havalı khan behevraç olmuş bu avakların alur. Pisti 5 salla kayyumatın u şuşu şanoycigırtın MJ işkar derketin de hem baba yaki ezatım var. Liverji menu bıra içe avakır Mordem sanat.

bu elim sert çiro Yani çiro kalıver aslında çiro kavı gerek kervne. Am çar sade melver ava kriye. Yani tevi ambijin bejin sas kırnavi, avahiye çi kırnavi ve bu çar sade melverin. Le akem uh, pevajo ya pandemi eşişin ave derken ama beje sade ku niv am vak uh, aktif am xabet yani yani. Lever. Ma gelek tişta lever ekür xabatın ma çe bu. Yas peşit xazım bejm amser du fikra prani lever radu estin. Yekje am xazım ku zaroken ku je hüneri durun am wan wan u nafbera wan u hüneri de tekeliye kideyin. Am atölye am, bejm bi kargiha listika am dicin gunda praniam gunda tercih etkin. kin jiber ku bajara da bajara da jendleizin jibo rehabilitasyona am bejin jibo komeleyin jibo zarokat khabtin jibo wan jibo zarokewan am atolye listik tishten usajich etkin ama praniam tichin Eko. Yani Liberty e, Peymana e, Birleşmiş Milletler e, de madde biz tüneh si siviyek u sivdü diya da perverdi e, u mafe e, hoge iştandına höneri bahsa vedike e, ku ve peymani imzebike de ve bineci. Yani dev ve be höner nemin. بخباة انشاندين نمين هلا بروردية دا دوي خورت لي مخابنكو كو دوي عرنگارية دا او نم ممكن أرمانجكو بومي واك عرمان كو او مافي كو اوش كاتية سندن ام تخوازن اوي مافي باواي اكي ام اوكا اوي بدن اكرن يعني Yani zarok lur e, dınav şarda her tüm dınav yeşi Yani ambeşin bejin şar nin beji disa dınav şarın nafkayı Yani e, için mesela mekteba, mektebin ku e, jiddeh günde kesahani ne mektebe ki da civandine. Tu yekji işte e, günde van, işte zede ee, ol darın e, Juan Rad bin Hizbullah yak nizam zeyde eko e, e, korujine ev korujine yak e, e, işte malbata gerila tedahne evana mesela muten cem hev le emdibinin ku dnav yani zarokan da o, ev u dijminati ek işte kusa e, çeydi be le mesela hüner ev e, be hüner marif dibine ku E, teqliye ki diji mumkin yani teqliye ki diye uzharuk behavradatin yani an bej hatta yevare catalistik wandaste wande chi vikatu kushun yani avjidina vuye ekeda akudbin legavaku kari huneri le akudbin yanjiye mesaj wana kukla yeki, ki atuleki kukla chitkin herkes kukla khu avadke tudbiniku Ee, şuna ku işte be, be, pev biçin u şuna ku tişten vusa bıkın rast rast tutu bini ku e, tuhazın bitera de, de, bu an tışta behevra tekili deyinin. Tutu bini u ku, kukla edi kukla ek de behevale ku ve yani e, her de kukla entinin hev du heval kukla in hev behev dedin e, akhaftın. Ak bini ki tekeliye kiddi tedanandın. Yani Arman camiye yekem çuna vangunda gunda ev tekiliye ku e, yani henek pozitif be ekurin. Yani cıvaki da edi e, e, taybetti ou e, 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 jehv nerazi buna nafxi ou e, jehole berakir. Ev işte ki gelek miyim? E, jibo cıvaka me gelek gelek miyim? Çünkü emprani jvet işte yani. Jibel ku emna yek em yek bi yek Yani ev tiştek mühime. Ya diji zarok ne khudi zayende ne ji embejin hela o lida siyasi fikri hela ne teveyi de zarok ne ve ne Zarok Heyye, Ji ber wî divê bigîşin mafên xwe û wek zarooka biî. E ev e, jî e, di vê bi hunnerê bi çanda xwe jiyanin bi zimanê xzikmakî van hemmut e, hev mafên zarokane û e, belkî em wek saiyeî. nikarbin hemu mafa bigijinin wan ama am bejin heyla çandu hüneri da am jbo jibo peşaro belki ne bin hünermend yani armanca meciş ko ne ve ko muamkin bu ba ki fikrin pozitif bilal peşaro jaxo mezekin jiber ve ki ev akwa yekmine yani lisar e ee, ve... e, e, e navende ya duemji e le ser chanda ku iro honda de be yani formen shano yani formen hüneri... ya yen kurdi iro yek bir yek tun edim ambe ser van formant habitin yani yek jvan e, forman e, Çanda ve Beji. E, ki Çanda ve Beji bese cüreyan te kalkırın dınav kurdade. Yekje deng Beji. Yekje çirok Beji. Yekje ji e, Beji. Derveşi tişten usa hene e, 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 evji marvetkar el serzeyde bike. kazım gazım hersiye bisekinim. یک جه چیرو که قلد که و هر تشتی وک و بیجه کی جمرا ود بیجه یک جه یعنی دنگ بیش راست راست و گوتنی نخواه بسترانه کی به ملودیه کی جمرا ود بیجه قول بیجه تشتین کود خوازه و بیجه جمرا جین کو ام بیجن و گوتن هیه به وقت چیروک بیجا ود بیجه. چین کو گاو دیالوگ تک و نو، دیالوگا به وقت دنگ بیش به سیتران به ملودیه دبیجه.